Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Spor Toto tahminlerini yapacağız. 2025 tahminlerini yapacağız. Evet, zaman kaybı yapmadan hemen başlıyoruz. Hatay Galata. Evet, 2 verdik. Hiç yoruma gerek yok. Başakşehir Rize. Başak'a tek geçebiliriz. Ama yanına 1-0 eklesek daha iyi olur. Gaziantep Bodrum. Bu maç çok riskli bir maç olacağını düşünüyorum. Ama yine de 1-0 verdiğim, imkanı olanlar kapatabilir efendim. Beşik Samsun. Beşik evet, Samsun çok güzel oynuyor. Yani sürpriz yapma şansı var. Ama ben geçen haftanın son performansına baktığımda Beşik'in yenilmeyeceğini düşündüm. 1-0 diyorum. Gaziantep, pardon, Göztepe Antalya. 6. maçımız Göztepe Antalya. Direktmen 1 veriyorum. Zaten Göztepe'nin performansına diyecek yoktur. Ondan sonra 6. maçımız Konya Kasımpaşa. Ben geçen hafta Konya'nın kendi sahasında Fener'e karşı nasıl oynadığını çok dikkat ettim. Konya çok süper bir performansa sahipti. Aslında bir puan koparabilirdi Fener'den ama bir şanssızlık oldu. Ben Kasım'ın da çok vasat bir performans sergilediğini gördüm geçen hafta. Ve yani şeye karşı hiç oynayamadılar gerçekten. Yani sadece onları takip ettim. Kasımpaşa'nın çok performansı olmadığını gördüm. Ben bu yüzden Konya'ya 1-0 geçiyorum. Aslında Konya alabilir. Evet, Adana Fener, yoruma gerek yok. Direktmen Fener diyoruz arkadaşlar. Eyüp Alanya. Alanya'da geçen hafta çok vasat bir performans sergiledi Sivas'a karşı. Ben Eyüp'ün alacağını düşünüyorum. Yani ben şans tanımıyorum Alanya'ya. Gerçekten Eyüp karşısında şans tanımıyorum. Ama imkanı olanlar, bütçesi olanlar sıfır yanına ekleyebilirler. Trabzon, Sivas. Sivas'ta kendi sahasında her ne kadar güzel oynadılarsa da Trabzon çok müthiş bir fırtına estirdi geçen hafta. Ben Trabzon'un alacağına inanıyorum. Bir, direktmen bir diyorum arkadaşlar.
Kaçıncı maçımızdı? Evet. 9. maçımız. Süper Lig'de son maçımız. Şimdi yabancı liglere geçiyoruz arkadaşlar. Frankfurt Dortmund. Şimdi performans araştırmasına girdiğimde Frankfurt'un kendi evinde çok güzel oynadığını ve Dortmund'un da deplasman kalesinin çok zayıf olduğunu görüyorum. Ben bu yüzden 1-0 dedim. Hani Dortmund alıyorsa da uğurlar olsun, ne diyebiliriz. Lens Paris Saint-Germain. Şimdi Lens bazen sürprizler yapabiliyor Paris Saint-Germain'e karşı. Ancak şunu söylemek istiyorum. Yani o kadarı da aşırı olmaz. Bazı arkadaşlar Lens kazanabilir falan diyorlar. Yani en kötü 0-2 diyorum arkadaşlar. 2 bütçesi olmayanlar 2 versinler. Ha, bütçesi olanlar da 0-2 yapabilirler. Arsenal Aston Villa. Arsenal'ın kendi evinde kazanacağını düşünüyorum. Ama hani bir kaza falan olursa da en kötü 1-0 diyebiliriz arkadaşlar. İmkanı olmayanlar tekten banko geçebilir. İmkanı olanlar da, bütçesi olanlar da 1-0 yazabilirler arkadaşlarım. Şimdi geçiyoruz 13. maçımız Manchester City Brighton. Manchester United ve Brighton maçına geçiyoruz. Arkadaş işte bu maç düşündürücü bir maçtır. Yani statistiğe bakılacak olursa Manchester United en kötü 1-0 olabilir. Ama bu maç gerçekten kapatılacak bir maçtır. Bu her ihtimale açık olan bir maçtır. Yani 1 de olabilir, 2 de olabilir, 0 da olabilir. 1, 0, 2 yazmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ama imkanı olmayanlar 1-0 yazabilirler. Juventus Milan maçı. Evet. Juventus geçen hafta kendi sahasında Atalanta ile dün oynadılar. Ama iyi bir performans sergilediler Atalanta'ya karşı, 1-0 kaldılar. Ben burada Atalanta çok güçlü bir takım olmasına rağmen 1-0 kazanan Juventus'un burada da en kötü yenilmeyeceğini düşünüyorum. Yani bazı arkadaşlar Milan kazanır, sürpriz yapar falan filan da ama sonuçta Atalanta deplasmanda Juventus'u bir türlü yenemedi. Oysa Atalanta Milan'ın çok çok üstünde ve çok güçlü bir takım. O yüzden ben Juventus'a 1-0 diyeceğim. Ancak imkanı olanlar bu maçı kapatsınlar. Yani her ihtimale karşı kapatsınlar. Milan'da bir sürpriz yapabilir. Ama bu maçın oluru bence 0'dır yani. 0'dır. 1-0 Juventus. İmkanı olmayanlar 0.
İmkanı olanlar bu maçı 1-0-2 diye kapatsınlar efendim. Geldik son maçımıza. Evet. 15 Atalanta Napoli maçına geldik arkadaşlarım. Şimdi burayı dikkat edecek olursak Atalanta bazen sürprizler yapabiliyor kendisi aslında. Çok güzel oynuyor. Ama Napoli de çok süper oynuyor. Geçen hafta Fiorentina'yı çok farklı bir şekilde mağlup ettiler deplasmanda. Bu maçın yani öncelikle 0 yazacağız. Yanına imkanlar olanlar ya 1-0 ya da 0-2 yazabilirler. Ancak bu maç kapatılacak bir maçtır. Her ihtimale kapalıdır. 1-0-2 diyoruz. Hepinize iyi günler diliyoruz arkadaşlarım. Tahminlerim bu kadar.